Zorunlu olmayan sayıları çöpe atın. Yaş, kilo, boy gibi olan sayıları. Bırakın doktorunuz düşünsün onları. Bunun için ücret almıyor mu zaten sizden? Sadece neşeli arkadaşlarınız olsun. Suratsızlar, negatifler sizi aşağıya çeker devamlı. Çevrenizde suratsızlara, negatif olan insanlara yer vermeyin dostlarım. Öğrenmeyi sürdürün. Bilgisayar, el sanatları, bahçecilik, ne olursa, ne olursa olsun hep bir öğrenme süreci, öğrenme sürecinin içerisinde olun dostlarım. Beyniniz atıl kalmasın. Atıl kafa iblisin tezgahıdır dostlarım. Bizi atıl bırakan her şey iblisin bir oyunudur. Böyle düşünelim. Böyle yaklaşalım hayatın içerisine. İblisin adı da Alzheimer'dır dostlarım. Bizi unutturan, bizi atıl bıraktıran durumların ta kendisidir iblis. Bizi bu karanlık hayatın içerisinde yaşamamızı sağlayan, bizi bu karanlık hayatın içerisine sürükleyen şeydir. Bizi atıl bırakan durumlar. O yüzden iblis diyorum. Bizi atıl bırakan durumlara iblis diyorum. Küçük şeylerden zevk al- almaya bakın. Küçük şeylerden mutlu olmaya bakın. Sık sık, uzun uzun var gücünüzle gülün dostlarım. Soluksuz kalıncaya kadar gülün. Gözyaşlarımı, evet, gözyaşlarımız elbette olacak. Gözyaşları olacaktır. Ama katlanacağız. Gözyaşlarımıza da katlanacağımız zamanlar gelecek. Yas tutun dostlarım. Hem gözyaşlarımıza katlanmamız gerekiyor bazen, hem de yas tutmamız gerekiyor bazen. Başka yaşantılara geçin. Sevdiklerinizle doldurun çevrenizi. Aile, kedi, köpek, kuş, balık, yadigarlar, müzik, hobiler, ne olursa olsun. Ama sevdiklerinizle dolsun çevreniz. Başka çaresi yok hayatta mutlu olmamızın. Çevremizde ne kadar çok sevdiğimiz varsa o kadar çok mutlu oluyoruz dostlarım. Eviniz, eviniz sizin sığına, sığınağınızdır. Tadını çıkartın. Sağlığınızın kıymetini bilin. İyiyse sağlığınızın üstüne titreyin. Bozuksa düzeltin. Siz kendiniz düzeltemiyorsanız sağlığınızı yardım alın. Çevrenizden yardım alın. Sağlığınıza iyi gelecek uzmanlardan yardım alın. Ama mutlaka sağlığınızı düzeltin dostlarım.
Vicdan azabından uzak durun. Çarşı pazarda gezin mesela. Ne bileyim, komşu illerde, dış ülkelerde dolaşın. Bu imkanı bulmaya çalışın en azından. Ama sakın, sakın diyorum, sakın suçluluk, pişmanlık duygusuna yönelmeyin dostlarım. Suçluluk ve pişmanlık duygusu bizi içine çektikçe çeker. Bizi karanlık dünyada tuttukça tutar. Sakın suçluluk ve pişmanlık duygusuna yönelmeyin. Sevdiğiniz insanlara onları sevdiğinizi söyleyin. Hissettirin her fırsatta sevdiğiniz insanlara sevginizi. Hissettirerek var edin sevgiyi. Paylaşarak çoğaltın sevgiyi. Fedakarlık yapın mesela. Kendinizden ödün vermeden mutlu edin mesela dostlarım. Ve hiç unutmayın ki yaşam aldığımız soluklarda değil, soluk kesen anlarda varlık bulur. Bizim yaşamımızın ölçütüdür soluk kesen anları yaşamak. Aldığımız solukla kısıtlamayın yaşamı. Soluk kesen anları yaşamakla hayatınızı var edebilirsiniz ancak dostlarım. Fedakarlık dedim. Bu konu da fedakarlık bugünkü konumuzda. Biz fedakarlığı çok yanlış anladık dostlarım. Ya biz yanlış anladık, ya bizim yanlış anlamamızı istediler, ya da toplum bizi sürükledi buraya. Kendiliğinden gelişti. Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki artık fedakarlık kelimesi çok kıymetli. İnsanların parmakla gösterdiği, özenle bahsettiği, üstüne titrediği konular fedakarlık konuları. Ancak biz fedakarlığı başka bir boyutta yaşıyoruz. Çok sevdiğimiz, uğrunda bir şeyleri yapmaya çalıştığımız durumlarda hep kendimizden ödün vermenin fedakarlık olduğunu zannediyoruz. Kendimizden verip başkasını mutlu etmenin fedakarlık olduğunu zannediyoruz. Geriye sadece psikolojisi bozulmuş, hem sosyolojik açıdan hem psikolojik açıdan kendimizi toplumun dışında hissettiğimiz varlıklar olarak görüyoruz. Fedakarlığa bu bakış açısından yaklaştığımızda. Kendimizi ihmal ediyoruz. Kendimize ihanet ediyoruz. Fedakarlık yapalım, insanları mutlu edelim derken kendimizi unutuyoruz. Fedakarlık bu değildi aslında dostlarım. Fedakarlık uğruna mücadele edip, uğruna bir şeyleri hayata kazandırıp aynı zamanda sonunda bizim de mutlu olduğumuz bir kavramdı fedakarlık. Ama Artık öyle değil. Biz çok sevdiğimiz, birlikte zaman geçirdiğimiz insanlar için fedakarlıklar yaptığımızı zannediyoruz. Örnek veriyorum. Çok sevdiğimiz insan için güzel bir sofra hazırlamışız. Bu hazırladığımız sofraya güzelce bakım yapmışız ve sevdiğimizi bekliyoruz. Onunla birlikte zaman geçirmek için bekliyoruz. Ama sevdiğimiz insan geldiğinde bizimle o sofrada yemek yeme potansiyeli de olmadığında, yani tok hissettiğinde kendimizi kötü hissediyoruz. Ve hemen ardından şu cümleleri geçiriyoruz. Ben senin için neler yapıyorum, sen görmezden geliyorsun diyoruz. Ben senin için ne fedakarlıklar yaptım, işimden erken çıktım, eve geldim, senin için yemek hazırladım ama sen tokum deyip beni geri çeviriyorsun diyoruz. Yani bunun altında yatan şey aslında fedakarlık değil. Bunun altında yatan şey bencilliğin ta kendisi dostlarım. Biz kendimizi iyi hissedeceğiz diye bunu yaptık ve karşılık bekliyoruz. Oysa fedakarlık suya yazı yazmaya benzer dostlarım. Fedakarlığın karşılığı olmaması lazım. Biz karşılık beklediğimiz müddetçe fedakarlık değil bencillik yapıyoruz aslında. Onca şey yaptım sana, bunu mu hak ettim yani? Onca şeyden sonra bana gösterdiğin bu tavır hoş muydu yani diyoruz. Bu fedakarlık değil. Bu başka bir şey. Karşılık beklediğimiz bir şey. Fedakarlık uğrunda karşılık beklediğimiz bir şey olmuş aslında artık bu çağda. Ama fedakarlık şöyle olmalı. Tek tarafın mutlu olacağı bir durum olmamalı. Yani artık çok saçma sapan yazılar okuyorum. Çok saçma sapan hikayeler dinliyorum. İnsanların hayatını dinliyorum. Ve özetle saçma sapanın çatısı altında özetle şunu söyleyebilirim ki insanlar sevdiğim mutlu olsun da benden uzakta olsun bilincine girmişler. Yani tek taraflı seviyor ve sevdiğinin mutlu olması için kendinden ödün veriyor ve o sevdiğinin bir başka ortamda, bir başka toplumda mutlu olması onu fedakar yapıyor. Bu değil. Böyle olmamalı. Benim sevdiğim benimle olsun diye fedakarlık yapmalıyım. Ben sevdiğimle birlikte güzel bir hayat yaşamak için fedakarlık yapmalıyım. Evet, bazen fedakarlığı iki tarafın da yapması gerekiyor. Mücadele etmek gerekiyor bazen. Bazen içindiğimiz, içinde bulunduğumuz an belki bizi tatmin etmiyor ama sonrası için mücadele etmemiz gerekiyor. Bizim sonradan kazanacağımız mutluluğu, sevgiyi sahip olmak için gösterdiğimiz mücadelenin kendisidir fedakarlık aslında. Sonradan mutsuz olacaksak neden fedakarlık yapalım ki? Ne anlamı var? Yanlış anladık biz. Evet, fedakarlık bu değildir.
Fedakarlık dediğim gibi bizim de sonunda, yani yaptığımız durumlarda gösterdiğimiz emeklerin karşılığında bizim de mutlu olacağımız durumun tamamıdır fedakarlık aslında. Onun dışındaki durumlar fedakarlık değil. Başka bir şey söyleyebiliriz onlar ama onlar fedakarlık değil. Biz sevdiğimiz şey uğruna elimizden gelen mücadeleyi yaptıktan sonra eğer buna sahipsek, bununla birlikte mutlu oluyorsak fedakarlık yapmış oluyoruz dostlarım. Hayattaki mutluluğun püf noktası şudur dostlarım. Kendimizden ödün vermeden insanları mutlu etmeliyiz. Kendi mutluluğumuzdan ödün vermeden insanları mutlu etmeliyiz. Evet, bazen kendimizden ödün verip başkalarının mutlu olduğunu görmek bizi mutlu edebilir. Buna da fedakarlık diyebiliriz. Ama sonunda biz mutsuz oluyorsak, sonunda biz sevdiğimiz insanlarla birlikte olmuyorsak, az önce söylediğim gibi çevremizi sevdiğimiz insanlarla dolduramıyorsak, donatamıyorsak, kalbimizde asıl olması gerekene yer vermiyorsak, kalbimizi çer çöple dolduruyorsak, sonunda biz böyle bir psikolojiye bürünüyorsak biz fedakarlık yapmıyoruz. Biz kendimize zulmediyoruz. Başka bir sürü şey söyleyebiliriz ama fedakarlık bu değil. Bugün sizinle fedakarlık konusunu konuşurken aslında bir de güzel bir şiirle kapatmak istiyorum. Güzel bir yazıyla. Yine biliyorsunuz ben Mesnevi'den, Mevlana'nın yazılarından etkilenen bir insanım ve onlardan bazı yerlerden sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ancak unutmayın dostlarım, dostlarını, dostlarımızı daima vefa ile hatırlamamız, hatırlamalıyız. Biz dostlarımızı vefa ile hatırlarsak ancak o yaptığımız bütün emekler, bütün kendimizden verdiğimiz ödünlerin karşılığını almış oluruz. Dostlarımızı vefayla hatırlayabileceğimiz ayrılıklarımız olsun, eğer ayrılık olacaksa da. Arayan sen ol, bulan sen. Tanıyan sen ol. Unuttuğumuz, hayatımızdan çıkarttığımız dostlarımızla karşılaştığımızda tanıyan biz olmalıyız dostlarım. Biz gitmeliyiz. Onca güzel zamanın hatırına biz gidip biz tanıyan olmalıyız. Tanıyan sen ol. Kucaklayan yine sen. Kula vefası olmayan hakka vefası olmaz dostlarım. Bizim kula vefamız olması lazım. Biz Vefalı insanlar olmalıyız dostlarım. Bizim fedakarlık yaptığımız durumlar bizim vefamızla örtüşüyor aslında. Vefamızı kaybedersek yaptığımız fedakarlığın da bir anlamı kalmaz. Ne yaşanırsa yaşansın, insana insan olduğu için değer vermek lazım. Ne yaşanırsa yaşansın, güzel günleri unutmamak lazım. Ne yaşanırsa yaşansın, vefasız olmamak lazım dostlarım. Yapılma yıkılmadadır. Topluluk dağınıklıkta. Düzeltme kırılmada. Murat muratsızlıktadır. Varlık yoklukta gizlidir. Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür zamanın bir an kadar yakın, bir asır kadar uzak kalması. Ve bilir misin ne acıdır İnsanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Eğer sen hak yoluna yürürsen senin yolunu açar, kolaylaştırırlar. Eğer hakkın varlığında yok olursan seni gerçek varlığa dönüştürürler. Benlikten kurtulursan o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sana sensiz gösterirler dostlarım. Kendinizi size sizsiz gösteren durumlar sizin gerçek yüzünüzü yaşamanıza sebep olur dostlarım. Fedakarlığın açtığı kapılar bunlardır. Fedakarlık yaptıktan sonra içinde bulunduğumuz durumlarda kendimizi bize bizsiz gösteriyor o durumlar. Biz kendimizi bize bizsiz gösteren durumlara sahip çıkalım. O zamanlarda asıl yüzümüzü gösteriyoruz. Biz vefa ile kendimizi de anmalıyız dostlarım. Sevginin diğer acı, diğer adı da fedakarlıktır. Açlığa karşı fedakarlık yaparsın. Yemezsin, adı oruç olur. Acıya fedakarlıkla yaklaşırsın, adı metanet olur. İnsanlara fedakarlık yaparsın, adı hoşgörü olur. İsteğine, dilediğine ulaşmak için fedakarlık yaparsın, adı dua olur. Dua etmektir bu dostlarım. Dua etmek sadece elini açıp Allah'tan bir şeyler dilemek değildir. Dua etmek elinden veren, elinden gelen mücadeleyi göstermektir. Dua etmek istediğimize, dilediğimize ulaşmak için fedakarlık yapmaktır dostlarım.
Duygulara gösterilen fedakarlığa, fedakarlığı adı ise gözyaşı olur dostlarım. Fedakarlığı özleme yüklersin, adı hasret olur. Sevgiye fedakarlık yaparsın. Evet. Sevgiye fedakarlık yaptığımızda ne olur biliyor musunuz? Sevgiye fedakarlık yaptığımızda işte onun adı aşk olur dostlarım. Öyle kolay değildir aşka sahip olmak. Sevgiyi yaşarken fedakarlık yapmaktır aşka sahip olmak. Ne güzel değil mi? Fedakarlığa bu bakış açısıyla bakmak lazım dostlarım. Fedakarlığa sadece kendimizden ödün vererek, sadece başka insanları mutlu etmeye çalışarak Budist düşüncelerin içerisinde olarak yaklaşmamak lazım. Fedakarlık bizi var eden bir kavram olmalı. Fedakarlıkla biz hayat bulmalıyız. Ve bugünkü konumu da yine sizinle küçük bir şiirle kapatmak istiyorum. Ne istersen ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğindendir. Vermezse imtihanıdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilmem ama açılmaz diye sakın umutsuzluğa kapılma. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Yeter ki kapılara vurmayı bilelim. Yeter ki kapıda durmayı bilelim dostlarım. Bir gün açılır o kapılar. Kendinize gösterdiğiniz fedakarlıkta, çevrenize gösterdiğiniz fedakarlıkta şunu unutmayın. Kendi mutluluğunuzdan ödün vermeden insanları mutlu etmelisiniz. Başka çare yok. Fedakarlıklarla kalmanızı diliyorum.